Merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Murder Mystery 2 oynuyoruz. Yani kısacası MM2 diyelim. Yani Cinayet Gizemi 2.
M2.
<laughs> Cinayet Gizemi 2.
Yani CG2 de diyebiliriz.
CG2 mi?
Cinayet Gizemi 2.
Oh my god Yiğit.
Oh my god, kafaya bak.
MM2. Bruh. Neredesin sen? Senin kafa akıllı bizimki değil mi Yiğit? Oradan geleceksin de.
Hemen senin ayaklarını takip ediyorum.
Ha. Sen ayak izi var değil mi sende?
Evet. Bu arada ayak izi çok iyi.
Bence de kullanışlı. O kadar çok kullanışlı ki gittiği yere şey yapıyor.
Ben hatta yönü falan takip edebiliyorum. Bak bir tane noktacık var. O taraf arkası.
Noktacık.
3 tane bak 1, 2, 3. En sağ ve sollar altlarında bir tane.
Benimki yeşil renk mi?
Bir o boşluğun altında bir tane. Evet, seninki yeşil.
Şerif'inki yeşil. Ha doğru o zaman sen.
Oo. Hakan ilki başardım. Bir ilk başardım. Ama söylemek istemiyorum.
Ne söylemek istemiyorsun?
Söylemeyeceğim. Bu harita tam şerif haritası be.
Tık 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 tık. Ya ben böyle şansım ya. Şansımı seveyim diye film. Ben de onun gibi şansımı seveyim.
Yani fırım. Yani fırım.
Gerçek gerçek. Onu hayır.
Yaz.
Beating jump.
Aa!
İşte budur bebek. Zıplıyor. Bir de ben gelince zıplamıyor bak.
Bak.
Ben o öldürürken beni ben zıplamıyorum ama o zıplıyor.
Ben seni vuramıyorum. Derdi farklı.
Hala bekliyorum. Nasıl gördün ya orada?
Tam. Kanka bak. Tam sen duvarın arkasındasın. Bak. Şöyleydin. Tam şöyleydin, omzundan vurdum.
Ha.
Tak diye böyle.
Tak.
Ama iyiydi.
Ne?
İyi oynuyorsun.
Niye zıplıyorsun yataktan? İyi yataktan Yiğit. Hayır.
Baba ben senin için elimi vermem asla.
<laughs> Hadi gel oy veriyoruz. Otel. Otel.
Ne oteli oğlum? Farmhouse. Ha otel.
Bu.
Burada şerif olursan ne güzel ya.
Değil mi? Burası şerif haritası. Ya yok öyle bir şey Hakan.
Ayarlayamıyorsun. Ayarlamak için 5 dakika 10 dakika beklemen lazım. Maçın yarısı gidecek öyle. Maç derken süresi ayarlamayayım bari. 6 dakika süre var.
12.
6 oluyor, çok geç.
Başladım. Otelde sinema.
Şerif oldum ilk şansıma.
Otel sinema.
Sinemada mısın o?
Otelde sinema.
Otelde sinema. Sanırım anladım. Ha.
Şimdi senin laciverte bağlı. Şuradan kaçmam lazım.
Çok şükür. Asla görmedim hiç çalıklar içinde görmek geleceğini.
Lan sen neredesin? Neredesin?
Orada bekliyor ya.
Beating a camper.
Ben de gideyim içeriye gireyim.
No camper.
Diğer yere geçti şimdi de. Ben de yukarı çıkayım.
Amen. Urine.
Yukarıdayım kesinlikle. Evet, yukarıdayım. Yiğit orada hala ben geleceğim diye orada öldürmeyi bekliyor.
Sen nereden biliyorsun?
Görüyorum çünkü de onu.
Hani yukarıda.
Yukarıdayım zaten. En yukarıdayım hatta.
Aa, oradan nasıl görüyorsun? Beating up full.
<laughs>
Bolukçuk, bolukçuk.
Gelsiz putsişi.
Oğlum burası katil haritasıymış lan.
Şerif diyordun da.
Ha?
Şerif diyordun da. Hani ne oldu Şerif? Şerif ölmekte.
Kendini ayarladın değil mi?
Adı, ama Yiğit ayarlayamıyorsun ki onu. Ayarlaman için burada 1v1 de zaten. 1v1 mod açık derdi. O 1v1 modu açık olunca oluyor. Sen de biliyorsun ya Efe yaparken hani ben size kendim bir şeyler seçmiştim de Efe oradan görmüştü de.
Bir dakika. Ameno urine.
Ne. Onu hatırlarsın.
Nanay yavrum nanay.
<laughs> Hayır. Hiç sevmedim Efe gelince ben ya.
Nanay yavrum nanay.
O ne be? Ama Yiğit tamam, oyun başlıyor tamam.
Nanay nanay nanay. Nanay yavrum nanay.
Nanay, nanay, nanay.
Hadi git. Tamam.
Nanay, nanay, nanay.
Başladı.
Nanay, nanay, nanay.
Murder ne ya? Murder. Gelsiz fıtışı. <laughs> Elime düş. Ne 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 ne. Seni parlatacağım. Oo. Where are you Yiğit?
Where are you the Hakun?
Bir yere mi arıyorsun yoksa bir yerlere pusu mu kuruyorsun?
Acaba.
Pusu kurduğuna eminim.
Yiğit ne yapabilir ki başka?
Pusu kurabilirsin. Wall camp kurabilirsin.
Ya git wall camper'la arada yapıyorum. Ha ona bakarsan sen de wall camper'lık yapıyorsun.
O duvar. Orada arada sırada işte bıçak fırlatır.
Ya lan.
Şerif mermisi çok hızlı gidiyor ama.
Aa, çok hızlı.
Neredesin?
Televizyonun içindeyim Hakan.
Yalan. Oraya gelince beni öldüreceksin aşağı gelince değil mi Yiğit? Çakalovski.
Hadi hadi. Hoş yavrum hoş. Uç yavrum uç. Anana uç. Anana uç inç. 3 inç. 3 inç. Boklu
Ne bakıyorum ne boklu karı.
Ah!
Gucu gucu. Oh.
Ha! Ha!
<laughs>
Kim kazandı?
Sen kazandın. Direkt.
Oğlum ikimiz de öldük. Ama ilk ben vurdum bak.
Ama sen kazandın. İlk sen vurdun evet.
Tam sen böyle atıyordun tak. Kanka.
Şerif köyünü kurtardı ya. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Şerif günü kurtardı ama Şerif'in de üstünde çarptı.
<laughs> Ben de Şerif and Murder'dı.
Bo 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 bo. Kill. Şerif kazandı ilk vuran o. Hakan GG as and GG. İnşallah katil olurum burada.
Sen Dream istiyorsun. Dream?
Ha?
Sen Dream görüyor bence.
Sen rüya görüyorsun bence. Benim tabletin şarjı bitiyor.
Ne kadar?
Telefondan oynayacağım.
Dur bekle. Zaten 2 dakika sonra kapatacağım. Dayanır herhalde 2 dakika daha.
Ben oğlum
Şerif. Hayır ya. Yiğit biraz murder olayım deme ya. Sen deyince nazar ediyorsun bana. Can Yiğit ne ne ne.
Atsiz putsiz şey.
Hadi sanatsal Yiğit. Aşağı in de öldüreyim seni. He.
Ay.
Taktiğe bak. Taktiğe gel taktiğe. Broken head.
Hayda orada bekliyor musun ya? Aa.
Dergi Paşa. No Camper. Ay hoş. Sen ne diyorsun?
Zıpla yavrucuğum, zıpla zıpla.
Ha, zıplayabilirim istersen. Allah Allah.
Ben de full zıplayacağım.
Ben full mü zıplıyorum hep?
Hep sıktığında zıplıyorsun. Ben de öyle yapıyorum işte.
Öyle yapıyorum ben. Ben spam jumper olmuyorum.
O sırada camperlık yaparken nokta nokta nokta. Bir dakika, 2 dakika geçti. Hadi son turumuzu da oynayalım, sonra bitsin. Son turun kesinlikle 12 dakikanın yarısı gidecek. 12 dakikanın. Tablet hoş oldu. Ne yapıyorsun lan? Tablet öyle Yiğit. Ama ne oldu? Ha. Brockman.
Broken hayat.
Nasıl yapıyorsun oradan ya? O tablet ve dayanamadı artık sana. Tamam artık bu değil tablet. Ne kadar... Eyvah! Buna mı verdin?
Ben vermedim bir şey.
Eyvah. Hayatta kalan oldum. Kaç kaç kaç. 12 dakika mı?
Hayatta kalan
Yiğit, video 22 dakika olacak. Ne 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 ne.
video kaç dakika olacak?
12 dakika 35 saniye falan bir şey. 11 dakika.
Gel buraya yavrucuğum, ben sana bir şey yapar mıyım hiç?
<laughs> Görüyorum Yiğit, şu an aşağılara iniyorsun. Görüyorum ama vuramıyorum.
Bye bye.
Ha, gidiyorlar. 11 dakika kesinlikle 12 dakika sürdü. Hadi kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Ve